Shut up and sit down.
Herkese merhaba, ben Burak Görkem Tuncabayın. Kolay İngilizce Dersleri serimizin on dokuzuncu bölümüyle devam ediyoruz. Bugün sizlerle İngilizce bir metin okuyacağız. Daha sonra bu metinle ilgili sorular sorup bu sorulara cevaplar vereceğiz. Böylece bugüne kadar öğrenmiş olduğumuz İngilizce soru sorma ifadelerini tekrar etmiş olacağız. Aynı zamanda metinde, e, edatlar ve bağlaçlar konusunda tekrar görmüş ve bunları tekrar etmiş olacağız. This is the title of the text. Title of the text, metnin başlığı. And this is the text. Bu da metnimiz. Now, let's read the text. Şimdi hadi metni okuyalım. Tom works at a bank. He is the manager. He starts work every day at eight A M He finishes work every day at six P M He lives very close to the bank. He walks to work every day. His brother and sister also work at the bank, but they do not live close to the bank. They drive cars to the work. They start work at nine A M In the bank, Tom is the boss. He helps all the workers and tells them what to do. He likes his job. He is also very good at his job. Many customers like Tom, and they say hello to him when they come to the bank. Tom likes to talk to the customers and make them feel happy. Tom really likes his job. Şimdi cümle cümle metnimizi inceleyeceğiz. Ben size sorular soracağım ve bu soruları cevaplamaya çalışacağız. Öncelikle ilk cümlemize bakalım. Tom works at a bank. Hatırlarsanız cümlede fiillere sorular sorarak cümlenin diğer ögelerini buluyorduk. Şimdi ben öncelikle ilk cümlemdeki fiilime bakıyorum. Work, çalışmak fiili. Fiilime soruyorum nerede çalışmak diye. Cevap ne olacak? At a bank, bir bankada. Ben şimdi bunu soru olarak soracağım. Tom nerede çalışır diye. O zaman soruma neyle başlayacağım? Where ile başlayacağım. Bu geniş zamanla yazılmış bir cümle ve bu bir eylem cümlesi. Çünkü cümlemde bir eylem var. Work, çalışmak eylemi. Eylem olan cümlelerde hatırlarsanız yardımcı fiilim do ve does'dı. Burada öznem Tom yani he olduğu için de does yardımcı fiilini kullanacağım soru yaparken. Where does Tom work?
Tom nerede çalışır? Sorumun cevabı nedir? At a bank. Evet, kısa cevap olarak sadece at a bank dememiz yeterli. Bankada. Hatırlarsanız edatlar konusunda görmüştük. At, d, da anlamı katıyordu. Şimdi de öznemi sormak istiyorum. Kim bankada çalışır diye soracağım. Bunu nasıl soracağım? Özneyi sorduğum zaman who'yu yazıyordum özne yerine ve cümlemin geri kalanı aynı oluyordu hatırlıyorsanız. Who works at a bank? Kim bankada çalışır? Cevabım nedir? Tom. He is the manager. İkinci cümlemde artık Tom yerine he'yi kullandım. Çünkü artık öznemi biliyorum. Kim olduğunu biliyorum ve bir daha ismiyle hitap etmeme gerek yok. Onun yerine kısaca o diye bahsediyorum öznemden. He is the manager. O müdür. The manager müdür demek. What is his job? Onun mesleği ne? What is his job? He is the manager. O müdür. Job yerine occupation kelimesini de kullanabilirim. Occupation da iş, meslek anlamına geliyor. What's his job ya da what's his occupation? Onun işi, onun mesleği nedir? Devam ediyorum. Yine bakın he diye bahsediyor öznemden. He starts work every day at eight A M. Start başlamak demek. Buradaki eylemime soracağım. Başlamak neye başlamak? Starts work, işe başlamak. Bakın buradaki work bir isim, fiil değil. İlk cümlemde work çalışmak bir fiildi. Buradaki ise bir isim. Aynı kelime iki anlama sahip. Birisinde çalışmak anlamı, eylem, diğerinde ise iş, isim halinde bir kelime. Ne zaman diye soruyorum eylemime. Every day, her gün. Saat kaçta diye soruyorum. At eight A M. Şimdi ben bunları soru yapacağım. O neye başlar diye soracağım öncelikle. Bunu soracağım. Nesnemi soracağım. Nesneyi neyle soracağım? What'la soracağım. O neye başlar? What ne demekti hatırlarsanız? What does he start? Every day at eight A M. O her gün sekizde neye başlar? Şimdi de everyday'i soracağım. Everyday hatırlarsanız bir zamandı. Aynı zamanda bir sıklık da belirtiyordu. Çünkü her gün yapılan bir eylem aynı zamanda o eylemin sıklığıdır. O yüzden ben bunu hem when'le sorabilirim, ne zaman diye, hem de how often'la sorabilirim, ne sıklıkta diye. İki soru ifademi de kullanabilirim. Ben how often'ı tercih ediyorum. Çünkü everyday daha çok bir sıklığı gösteriyor bize. How often, ne sıklıkta does he start work At eight A M? O ne sıklıkta işe sekizde başlar? Cevabım every day. Şimdi de saatimi soracağım. At eight A M. Saati neyle soruyorum? What time'la soruyorum. What time, saat kaçta? Does he start work every day? O her gün saat kaçta işe başlar? Cevabım at eight A M. Burada da at yine D'de anlamı katıyor saate. sekizde. Şimdi tahtamı temizleyeceğim ve farklı sorularla devam edeceğim. He finishes work every day at six P M. Buradaki eylemim ne? Finish, bitirmek eylemi. Eylemime soruyorum. Neyi bitirmek? İşi bitirmek. Ne zaman bitirmek? Every day, her gün. Saat kaçta bitirmek? At six P M. Bir önceki cümlede sorduğum aynı soruları burada da sorabilirim. Sadece bakın burada eylemim farklı. Burada başlamak vardı. İşe başladığı saati söylüyordu. Burada ise işi bitirdiği saati söylüyor. Bir önceki cümlemde sorduğum için bu cümlem için sadece saati sormak istiyorum. Saati neyle soracağım? What time'la soracağım. What time, saat kaçta does he finish work? O saat kaçta işi bitirir? Her gün. Every day. Cevabım at six P M. Devam ediyorum metne. He lives very close to the bank. Bu cümledeki eylemim live, yaşamak eylemi. Eylemime soruyorum. O nerede yaşar? Nerede yaşar? Very close to the bank. Bankaya çok yakında yaşar. Nerede diye soracağım. Neyle yapacağım? Where'le yapacağım. Where does he live? O nerede yaşar? Cevabım very close to the bank. Bankaya çok yakında. He walks to work every day. Buradaki eylemim walk, yürümek eylemi. O yürür. Nereye yürür? Walks to work, işe. Hatırlarsanız to E A yönelme halekiydi. Burada iş kelimesine E A yönelme haleki kattı. Eylemime soruyorum. O nereye yürür? To work. Nereye sorusu neydi? Where'di. Where does he walk?
O nereye yürür? Every day, her gün. Cevabım to work. İşe. His brother and sister also, also aynı zamanda demek. Burada bakın öznemden sonra fiilden önce also gelmiş. Bu aynı zamanda anlamı katıyor. Onun erkek kardeşi, his brother and sister ve kız kardeşi aynı zamanda work at the bank. Bankada çalışır. Öncelikle öznemi sormak istiyorum. Öznemi neyle soracağım? Who ile soracağım. Who also work at the bank? Aynı zamanda kim bankada çalışır? Who also work at the bank? Cevabım his brother and sister. Onun erkek kardeşi ve kız kardeşi. Peki onun erkek kardeşi ve kız kardeşi nerede çalışır diye soracağım. Where do his brother and sister work? Onun erkek kardeşi ve kız kardeşi nerede çalışır? Burada yardımcı fiil olarak do'yu kullandım. Does'ı kullanmadım. Niye? Onun erkek kardeşi ve kız kardeşi iki kişi olduğu için hangi özne yerine geçer? They, değil mi? Onlar. Onlar olduğu için de do yardımcı fiilimi kullandım. Sadece erkek kardeşinden ya da sadece kız kardeşinden bahsetseydi does'ı kullanacaktım. Çünkü sadece erkek kardeşi he öznesi oluyor. Sadece kız kardeşi she öznesi oluyor. Ama ikisi beraber olunca they, onlar oluyor. But, ama they do not live close to the bank. Yardımcı fiilime not eki getirerek olumsuz cümle kuruyordum. Do not'ın kısaltması da don't'tu hatırlarsanız. Do not yerine don't da yapabiliyordum. Ama onlar, bakın burada da onlar diyor. Çünkü onun kız kardeşi ve erkek kardeşinden bahsediyor. İkisi çoğul olduğu için onlar diye bahsediyor. They do not live close to the bank. Onlar bankaya yakın oturmuyorlar. They drive cars to work. Onlar ne yapıyorlar? Buradaki eylemim ne? Drive, sürmek demek. Ne sürüyorlar? Cars, arabalarını sürüyorlar. Nereye? To the work, işe. Şöyle bir soru soracağım şimdi. Öznemi sormak istiyorum. Who drive cars to work? İşe kim arabayla gider? Kim arabasını sürerek gider?
Cevabım ne olacak? They mi? Evet, they, ama they olarak yazamam cevabı. Onlar dediğim zaman çünkü kim olduğu anlaşılmıyor. Öznelerim kimse onların adını söylemem lazım ya da yakınlık derecelerini söylemem lazım. Burada öznelerimin isimleri yok. Ama yakınlık dereceleri var. Yakınlık dereceleri ne? Tom'un, Tom's, Tom'un demek. Yukarıdan virgülle kesme işaretiyle S koyduğum zaman nın, nin, nun, nün anlamı katıyor, sahibiyet belirtiyor. Tom's brother, Tom'un erkek kardeşi and sister ve kız kardeşi. Cevabım bu olacak. Aksi takdirde who sorusuna sadece they, sadece he, she diye cevap verdiğim zaman yine o öznenin kim olduğu anlaşılmayacak. O yüzden e, kim sorusunun cevabı verilmiş olacak ama yine belirsiz bir şekilde verilmiş olacak. Onun için daha belirli hale getirmem lazım. Burada o yüzden Tom'un erkek kardeşi ve kız kardeşi diye açıklayıcı bir şekilde yazdım cevabı. Bu arada size bir detaydan daha bahsedeceğim. Daha önceki derslerimde söyledim, tam hatırlamıyorum. Who ile sorduğum sorularda öznemi bilmediğim için, öznem tekil mi, çoğul mu diye bilmediğim için sanki özne he ya da she'miş gibi fiillerime S takısı koyuyorum. Ee, yani dil bilgisi konusunda hata yapmak istemiyorsanız bu S takısını koyarsınız. Koymazsanız da çok büyük bir problem değil. Who also works at the bank? Who drives cars to the work? Şimdi tahtamı temizliyorum ve farklı sorularla devam edeceğim. They start work at nine A M. Onlar işe saat dokuzda başlar. What time do they start work? What time? Saat kaçta? Do they start work? Cevabım at nine A M. In the bank, Tom is the boss. Bankada, in the bank, Tom ne? Tom is the boss. Tom patron. He helps all the workers and tells them what to do. He helps, o yardım eder. Eylemin burada yardım etmek eylemi. Kime yardım eder? All the workers, tüm işçilere. All tüm demek. All the workers tüm işçilere yardım eder. Ve aynı zamanda ne yapar? Bir tane daha eylem var bakın bu cümlemde. İlk eylemim yardım etmek, ikinci eylemim tell, söylemek. Ben bunları birbirine and bağlacıyla bağladım. Söyler. Kime söyler? Them, onlara. Ne söyler? What to do. Ne yapacaklarını söyler. He likes his job. O sever. Like sevmek demek de hatırlarsanız. Neyi sever? His job, işini sever. Şimdi ben bunu soru olarak yazmak istiyorum. What does he like? O neyi sever? Cevabım his job, işini. Ya da uzun olarak he likes his job diye de cevap verebiliriz. He is also very good at. Good at'i daha önceden görmüştük. Bir şeyde iyi olmak anlamına geliyordu hatırlarsanız. O ne de iyiymiş? His job, işinde iyiymiş. Ben şimdi bunu sormak istiyorum. O ne de iyi diye soracağım. Ne de? O yüzden what'la soracağım. What is he good at? O ne de iyi? Ya da what is he very good at? O ne de çok iyi. Başına very de koyabilirim çok anlamı katmak için. Cevabım ne? His job. He is good at his job. O işinde iyi. Many customers, many birçok demekti. Many customers birçok müşteri. Bu cümlemin öznesi. Birçok müşteri, many customers, like sever. Neyi, kimi sever? Tom'u sever. Şimdi ben bu cümleyle ilgili iki tane soru soracağım. İlkinde öznemi soracağım. İkincisinde ise Tom'u soracağım. Bakın Tom burada nesne konumunda. Öncelikle öznemi soracağım. Who'yla soruyorum öznemi. Who likes Tom? Tom'u kim sever? Cevap many customers, birçok müşteri. Şimdi de Tom'u sormak istiyorum. Tom nesne konumunda ama Tom'u da who'yla soracağım. Çünkü Tom canlı bir varlık ve bir kişi. Böyle durumlarda ne yapıyordum? Böyle durumlarda bakın öznemi sorduğum gibi cümlenin geri kalanı aynı olmuyordu. Who'dan sonra yardımcı fiil kullanıyordum. Who do many customers like? Birçok müşteri kimi sever? Burada yardımcı fiil olarak do'yu kullandım. Neden? Çünkü many customers, birçok müşteri they öznesidir. Onlar öznesidir. Çünkü öznem çoğul bakın. Birçok müşteri. Eğer tek bir müşteri olsaydı he ya da she öznesi olurdu. O zaman da yardımcı fiilim do yerine does olurdu. Devam ediyorum. And ve they say, buradaki they kim? Many customers, birçok müşteri. Artık burada öznemi bildiğim için öznemin adını bir daha yazmamış buraya. Onun yerine onlar diye bahsetmiş. They say, onlar der. Say demek demek. Ne der onlar? Say hello, merhaba der. Kime? To him, ona. Ne zaman? When they come to the bank. Bankaya geldiklerinde, geldiğinde. Hatırlarsanız when'i dığında, diğinde, dığı zaman, diği zaman anlamında görmüştük bir bağlaç olarak. Burada da o anlama sahip. Bir soru değil yani burada when, bir bağlaç. Onlar bankaya geldiğinde.
Tom likes to talk to the customers. Tom müşterilerle konuşmayı sever. And make them feel happy. Ve onları mutlu hissettirir. Tom really likes his job. Tom gerçekten really likes his job, işini sever. Burada bakın like'tan önce really getirerek eyleme daha bir yoğun anlam kattık. Evet, bugün sizlerle bir metin okuduk ve bu metinle ilgili sorular sorduk ve bu soruların cevaplarını verdik. Aynı zamanda geçmiş konularda gördüğümüz, e, soru kalıplarını tekrarlamış olduk. Bağlaçları tekrarlamış olduk. Edatlar konusunda burada gördük tekrardan saatlerin başına edat geldi. D D anlamında, aynı zamanda at the bank, bankada anlamında bir, e, yerin başına da at gelerek D D anlamı kattı. Bunu gördük. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. See you next lesson. Take care. Bye.